İsrail'de Haredilerin askerliği reddetmesine yönelik kriz büyüyor. Haredilerin dini liderlerinden Haham Dov Lando, asker kaçağı iki Haredinin tutuklanmasının ardından İsrail'le küresel savaşa girdiklerini duyurdu. Bu domino taşının etkileri ise iki bin yirmi altıdaki seçimlerde katil Netanyahu hükümetinin devrilmesine kadar gidebilir.
Katil İsrail yasalarına göre on sekiz yaşını geçen İsrailliler zorunlu askerlik hizmetini yapmakla yükümlü. İşgalcilerin Gazze saldırıları ve asker kayıplarının artmasıyla Haredilerin askerlikten muafiyetine yönelik tartışmalar şiddetleniyor. İsrail Savunma Bakanlığı geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmış, seksen bin askerin yaralandığını, yirmi altı bin askerin psikolojik tedavi gördüğünü açıklamıştı. Binlerce İsrailli askerin Hamas'la çatışmalarda, yüzlercesinin ise psikolojik sorunlardan intihar sonucu öldüğü düşünülüyor. Bütün bunlar ve artan asker ihtiyacı, askerliği kabul etmeyen Haredilerle özellikle kabine içindeki aşırı sağcı liderler ve kitlelerini karşı karşıya getiriyor. İsrail'de Haredilerin dini liderlerinden Haham Dov Lando, asker kaçağı iki Haredi'nin tutuklanmasının ardından yaptığı tepki dolu açıklamalarda Başbakan Benjamin Netanyahu hükümetini Haredilere savaş açmakla suçladı. İsrail devleti Tevrat okulu öğrencilerine savaş ilan etti. Haredi Yahudiliği, Netanyahu yönetimine karşı hiç olmadığı kadar büyük ve küresel bir mücadeleye girişecek diyerek hükümete savaş ilan etti.
כאן אין שום דבר גבוה, מה יש גבוה כאן?
Yüksek Mahkeme iki bin yirmi dörtte Haredi erkeklerin zorunlu askerlikten muafiyetinin yasal olmadığına ve askerliğe uygun olanların göreve alınmasına karar vermişti. Hükümet uygun bulduğu seksen bin Haredi erkekten şimdiye kadar yirmi dört binine askerlik celbi gönderdi. Kalanına da celplerin gönderimi sürüyor. Haredilerin askerlikten muaf tutulmasını sağlayacak bir yasanın çıkarılmaması nedeniyle Netanyahu'nun Haredi koalisyon ortakları meclisi boykot etmeye başlamış ve siyasi krize neden olmuştu. Haredi partileri askerlikten muaf tutacak yasa tasarısının meclis gündemine getirilmemesi nedeniyle geçen ay hükümetten çekilmişti. Bu kararla Netanyahu hükümeti yüz yirmi sandalyelik mecliste elli milletvekiliyle azınlık hükümeti konumuna düşmüştü. iki bin yirmi altıda planlanan genel seçimlerde ise Netanyahu'nun şansının düşük olduğu ve hükümetin düşmesinin güçlü bir ihtimal olduğu belirtiliyor.